da anlayış bakımındandır. Kendisine teşekkür ediyoruz. Şimdi sırada Doktor Öğretim Üyesi Lokman Bedir ve öğretim görevlisi Mustafa Bulut. Ee, Ahmet Avni Konuk'un Fususul Hikem şerhinde ölüm ve hayat gerçeğinin nasıl ele alındığını bize anlatacak. Buyurun.
Evet, teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Ee, Mustafa Bulut hocamla beraber hazırladık ama burada ancak tek kişinin e, sunabilmesi mümkün olduğu için burada biz sunacağız inşallah.
Evet.
Ahmet Avni Konuk Bey e, Fususul Hikem e, kitabına şerh yazıyor. E, İbnül Arabi'nin. O Fususul Hikem'de ölüm ve hayat gerçeğini bir karşılaştırma yapıyor. Tabii Fususul Hikem'den yaptığı çıkarımlarla. Yani Fususul Hikem'de İbnül Arabi ölüm ve hayatı farklı yönleriyle ele alıyor. Ahmet Avni Konuk da onların bir değerlendirmesini, karşılıklı olarak bir değerlendirmesini yapıyor. Biz onu ele alacağız bu bildirimizde. Ancak ondan önce bir İbnül Arabi hakkında kısa bilgi vermek istiyorum. Ee, ve Fususul Hikem Şarihi Ahmet Avni Konuk hakkında ve Fususul Hikem hakkında kısa bilgiler verdikten sonra Fususul Hikem'de ölüm ve hayatın e, karşılaştırılmasını aktaracağım inşallah. İbnül Arabi e, tasavvuf ve İslam düşünce tarihinde büyük etkileri olan mutasavvıf, e, sufi alimlerdendir. Önemli, bu konuda önemli eser vermiş müelliflerdendir. Endülüs'ün güneydoğusundaki Tüdmir e, bölgesinin baş şehri olan Mürsiye'de dünyaya geliyor. Eserlerinde yeri geldikçe kendi ailesi, yaşadığı ortam, e, bulunduğu yerler vesaire onlar hakkında bilgi verdiği için kendisi hakkında elde edilen bilgiler bu bilgilere dayanıyor. Kendi eserlerinde verilen bilgilere dayanıyor genellikle. E, ilim tarihinde e, biz biliyoruz ki eski alimler bir yerde oturup orada ilim tahsil etmemişler. Genellikle farklı ilim merkezlerinde de bulunmuşlar. İbnül Arabi de aynen bu yönde e, devam ediyor. O uğradığı yerlerden biri de Malatya. Burada yaklaşık on on beş yıl kaldığı söyleniyor. E, son olarak Dımeşk'te vefat ediyor. Yerleşiyor oraya on beş on sekiz yıl aşağı yukarı o civarda orada kaldıktan sonra vefat ediyor. Onun önemli eserlerinden bazılarını söyleyeyim. Fütuhatul Mekkiye, Fususul Hikem, Tercümanul Eşfak ve diğerleri var. Ancak bu kadarıyla yetinelim.
Onun şarihi, Fususul Hikem'in şarihi Ahmet, e, Ahmet Avni Konuk kimdir ki? Bir onun hakkında yine kısaca bilgi vermek istiyorum. Ahmet Avni Konuk isminden de belli olacağı üzere Türk. Türkiye'de e, yaşamış ve Türk olan birisi. İstanbul'da bin sekiz yüz altmış sekiz yılında İstanbul'da dünyaya geliyor. Tabi Fususul Hikem'e tek şerh yazan insan bu değil. Birçok şerh yazılmış ama e, bizim ilgimizi çektiği için bu şerhle alakalı çalıştık. Daha dokuz on yaşlarında yetim kalıyor. Ee, okullarını okuyor. O dönemin okulları hangileriyse onları okuyor ve dönemin e, Padişahı ikinci. Abdülhamit Han tarafından posta memuru olarak görevlendiriyor, görevlendiriliyor. Yaklaşık kırk yıl bu görevde kalıyor ama bu görevdeyken bir taraftan hukuk fakültesini okuyor. E, hukuk müşavirliği de yapıyor dolayısıyla. Peki mutasavvıflığı nereden geliyor? Mutasavvuf, mutasavvıflığı ise e, o dönemde sadece okullar değil, cami dersleri meşhurdur. O cami ders, derslerine iştirak ediyor ve kendisini mutasa-, tasavvuf alanında geliştiriyor. Genellikle şerh e, ve tercüme eserleri ortaya koyuyor e, Ahmet Avni Konuk. O şerhlerden biri mesela Mesnevi Şerhi, bir diğeri Fususul Hikem Şerhi. Diğer eserleri bayağı oldukça fazla ama bu kadarıyla yetiniyorum. Fususul Hikem, İbn Arabi'nin bu eseri Fusus, Fas kelimesinin çoğulu. Nedir bu fas? Kitabın ismi neden Fusus? Fas kelimesi öz, ruh anlamına geliyor. Fususul Hikem, hikmetlerin özü, hikmetlerin ruhu anlamına geliyor. Bu kitabını e, ne zaman, niçin yazdığına dair kendi kitabının, Fususul Hikem kitabının ön sözünden buluyoruz. Bu kitabı neden yazmış? Bu kitap neleri içeriyor? Peygamberlerin hayatlarını. Hatta hayatlarını demeyelim pardon. Peygamberlerin hayatlarındaki hikmetli yönleri esas alıyor. Peki bu kitabı yazmasına vesile olan şeyi nasıl bildiriyor? Kendisi diyor, ben rüyamda peygamberimizi gördüm. Elinde bir kitap vardı. Dedi ki bu Fususul Hikem kitabıdır. Al bunu götür, insanların istifadesine sun. Ben de bu rüyanın üzerine bu kitabı kaleme aldım. Peygamberlerin hayatlarından hikmetler, hikmetli yönleri nazara veriyor.
E, şu dikkatimi çekti Fususul Hikem'de, Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerin yanında e, Şis ve Halid aleyhisselam. O iki peygamberi de dahil ediyor oraya. Lokman aleyhisselam da onların içinde. Tabii yani benim ismimin Lokman olması açısından demedim. Lokman aleyhisselam da onların içinde. Fususul Hikem şerhinde hayat ve ölüm hakikatinin ele alınışına, yani ana konumuza gelelim. Bunun için Fususul Hikem için e, bir ön söz yazıyor ama yani mukaddime, ama mukaddime pek de yani koca bir kitap. Mukaddimenin kendisi bir kitap olacak seviyede. yirmi fasıldan oluşuyor bu mukaddime. O yirmi faslın on yedinci maddesi ölüm ve hayat, ölümdür daha doğrusu ama sadece ölümü ele almıyor. Ölüm ve hayatın bir karşılaştırmasını yapıyor. Yalnız bunu yaparken tabii kendisinin e, ifadelerinden ziyade Fususul Hikem'de verilen bilgilerden, Muhyiddin İbnül Arabi'nin verdiği bilgilerden çıkarımlarla ölüm ve hayat gerçeğinin karşılaştırmasını ortaya koyuyor. Orada ölüm ve hayatın üç türlü olduğunu ifade ediyor. Yalnız başka bölümlerde iki türlü olduğunu da ifade ediyor. O iki türlü olmasını da ben birazdan söyleyeceğim. Neden iki türlü olduğunu söylediğini. Ahmet Avni Konuk, e, Konuk'un İbnül Arabi'nin e, Fususul Hikem eserinden esinlenerek e, ortaya koyduğu ölüm diyor ki iki vecihi vardır ölümün. Üçüncüsünü e, gerçek ölüm saymadığı için iki vecih diyor. Bir vecih diyor şudur: İmkan dahilindeki dünyaya gelmesi mümkün olan varlıkların vücut alemine gelmesiyle yok olması adeta bir an gibidir. Mümkün varlıklardır. Bu vücut alemine gelen bütün varlıkların vefat etmesi bu birinci ölüm grubundadır. Bütün varlıkların normal vefatları. İkinci ölüm de diyor ki tüm varlıkların, özellikle insanları tabii kastediyor da tüm varlıkların kendilerine has bir görünümleri, kendilerine has bir mahiyetleri, kendilerine has bir şekilleri vesaire her şeyin e, mahiyeti kendine aittir. Kendine hastır. Yani bir şeyden iki tane olmaz. Yani benden iki tane yok. Sizin her birinizden birer tane, iki tane yok. İşte bu bir tek şey vefat ettiğinde o şeyin yenisi yaratılmaz. İkinci ölüm de budur diyor.
Üçüncü ölüm ise iki vecih demişti, iki ölüm demişti normalde. Üçüncü ölüm normal ölüm değil, ihtiyari ölüm diyor ona. Diğer ölümlerin adına ızdırari ölüm diyordu. Diğer iki ölüme ızdırari ölüm. Yani kimse ondan kaçamaz. Kullu nefsin zâikatul mevt ayeti icabınca herkesin tadacağı ölüm. İlk ikisi bu. Ama üçüncüsüne diyor ki ihtiyari ölüm. Tercihe bağlı ölüm. Yani insan kendi tercih ediyor. Bu ölüm gerçek ölüm değil zaten. Bu ölümü diyor ki Peygamberimizin mutu kable en temutu hadisine dayandırıyor. Ölmeden önce ölünüz. Yani ahirete hazırlanınız. Üçüncü ölüm budur, ihtiyari ölümdür. Yani insanın kendi tercihiyle dünya hayatından, dünya zevklerinden, dünya heveslerinden, iştihalarından vesaire kopmasıdır. Buna ihtiyari ölüm ya da e, tercihe bağlı, isteğe bağlı ölüm diyor. Peygamberimizin e, şu hadisini naklediyor. Hazreti Ebubekir'e yönelik bir hadis. Diyor ki men erade en yanzura ila meyyitin yemşi ala vechil ardı felyanzur ila Ebi Bekir. Yani mutu kable en temutu hadisini şahsında yaşamış olan Hazreti Ebubekir adeta bu konuda bir numaradır. Yani ölmeden önce ölünüz, ölmeden önce ahirete hazırlanınız hadisini hayatına şiar edinen adeta bir numaralı insandır Peygamberimizin ardından. Peygamberimiz işte Hazreti Ebubekir için öyle diyor. Men erade en yanzura ila meyyitin yemşi ala vechil ardı felyanzur ila Ebi Bekir'in. Kim ki yeryüzünde şöyle yürüyen bir ölüye bakmak istiyorsa, yürüyen bir ölüyü görmek istiyorsa Hazreti Ebubekir'e baksın. Bundan kastı ahirete hazırlanıyor. Onun dünyayla alakası yok. Şöyle bir beyt, tabi Türkçesi. Ebedi hayatın sırrını şeyhten sual ettim. Oğul, ölmezden evvel öl deyince intikal ettim. Anladım. Yani ebedi hayatın sırrını soruyor bir mürit şeyhine. O da oğul ölmezden evvel öl deyince durumu anlıyor. Demek ki ebedi hayat böyle kazanılır.
FUSUS'L Hikem tabi faslardan oluşur demiştim. Yani e, fusus, fasın çoğulu az önce bahsettim. Her peygambere ait, Kur'an-ı Kerim'de geçen her peygambere ait birer fas, bölüm yani diyelim. İdrisiye faslında, İdris Aleyhisselam'ın ele alındığı fasta şöyle diyor, ölüm iki türlüdür. Bunu şundan diyor. O deminki bahsettiğim ilk iki ölümü bir ölüm kabul ettiği için. Birisi kaçınılmaz ölüm, yani ızdırari ölüm. Diğeri ihtiyari ölüm. İkisini bir araya getirdiği için e, ızdırari ölümle ifade ediyor onu. İradi ölüm hak yolunda, hocama diyorum ki saati az geri alınmaz mıyız? Olmaz diye işaret ediyor. Teşekkür ederim hocam. İnşallah yetiştiririz. İradi ölüm, yani ihtiyari ölüm, insanın kendisini dünyadan soyutlaması, alıkoyması, ahiret hazırlanması manasındaki olan ölüm, hak yoluna salik, hak yoluna sülük eden, yani yolcu olanların şiddetli riyazat ve çok mücahedeler yapmasıyla nefsani sıfatlarını imha etmeleriyle zuhura gelir diyor. Ölmeden önce ölünüz hadisini burada zikrediyor. Yine Peygamberimizin bu manaya e, dikkat çeken bir hadisini naklediyor Ahmet Avni Konuk. İnsanlar uykudadırlar, ölünce uyanacaklar. Bunu ilk iki ölümü e, esas alarak yaşayanları maalesef onları e, nazara veren bir hadis olduğunu anlıyoruz. Yunusiye fassı, fassında da yine e, iradi ölümle ilgili olarak şu açıklamalara rastlıyoruz. Bu alemdeyken tercihli ölüm ile ölenlerin suri ölümleri ise bu yönde e, bu yönden genele uymak içindir. Yani onlar gerçek manada ölmüş sayılmaz. Yoksa onların hakka ulaşmak için zorunlu ölüme, illa da ölmele, ölüme ihtiyaçları yoktur. Onlar dünyadayken zaten Cenab-ı Allah'la adeta e, beraberdir. O ne derse onunla, e, onu yaşarlar. Tabi diğer bölümler de var da anlaşıldı. Biraz kısa tutmam icap ediyor.
Bir dakikamız var. Toparlanmak.
Tamam hocam. Tabi bu üç türlü ölüme karşılık üç türlü de hayat var. Birincisi e, sadece insanların değil, bütün varlıklara Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu hayattır. İkincisi insanlara kabirde yani berzah aleminde verdiği hayattır. Üçüncüsü ise e, ölmeden evvel ölünüz, ihtiyari ölüm vardı ya az önce bahsettiğim, nefs, nefsi öldürmek. İşte onun karşılığı olan hayattır ki kalbin yaşamasıdır. Kalpte güzel duyguların yaşamasıdır. Kalpte lüzumsuz duyguların öldürülmesi, güzel duyguların ise hayat bulmasıdır. Hayat budur diyor adeta.
Sonuç ve değerlendirme bölümünü hızlıca geçiyorum. En son kısmını bari son cümle olarak nakledeyim. Şimdi bir tefsirci olarak bakınca Ahmet Avni Konuk'un üç türlü ölüm ve hayatı müstakil olarak değil de karşılıklı olarak ele aldığını görüyoruz. Bununla birlikte hayat ve ölümü değerlendirmesinin doğal olarak işari tefsir ve tasavvuf ağırlıklı olduğunu, ancak e, genel anlamda diğer e, klasik tefsirlerle de e, çatışmadığını, onlarla adeta e, aynı istikamette izahlar olduğunu söyleyebilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz kendisine. Ee, o da bize Ahmet Avni Konuk üzerinden, Fususul Hikem Şerhi üzerinden ölümün